İyi akşamlar Cansu Hanım.
Teşekkür ederim siz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Yeni diziye başlıyorsunuz.
Evet, Sadakatsiz fragman çok ilgi çekti.
Çok mersi.
Biraz bahseder misiniz?
Ya. <laughs>
Gerçekten çok ilginç bir fragmanla da giriş yaptınız.
Teşekkür ederim. Bu B B C'nin orijinal bir işi.
Hı hı.
Yani duyduysanız biz de işte Türkiye'ye uyarlıyoruz. Çok mersi, ilgi çektiyse ne güzel. Bakalım ilk bölümümüzde de aynı tepkiyi bekliyoruz.
Tepkiler nasıl geldi peki fragmana? Hani sizin bir anda açıklamalar yapmanız.
Beklenti de büyük oldu.
<laughs> Normal çok gö- görmedim.
Dağıttın mı masayı? <laughs> Ya işte birazcık değişik bir şeyler yapıyoruz.
<laughs> Dağıttınız masayı.
Bakalım yani nasıl olacak. Çok da başlamadan konuşmak istemiyorum. Çok özür dilerim yani. Hani e, önemli şeyleri söylememek adına biraz gizli kalsın. Bakalım nasıl olacak.
Partnerinizden bahsedelim peki Caner Bey'le. Nasıl çok güzel de uyum sağladınız.
Aa, setimiz çok keyifli.
Fotoğraflar da çıktı, evet.
Hepsi Caner, yani Melis. Bütün çalıştığım ekip çok keyifli. Bakalım neler olacak.
Güçlü bir kadın e, savaşı göreceğiz galiba Melis Hanım'la sizi.
Ya çok e, aslında hayatın içinde olan bir hikaye.
Hı hı.
E, kadın karakterimiz de beklediğimizin dışında davranıyor olabilir. Yani güçlü güçsüz bilemeyiz ama beklediğimizin alışılmışın dışında bir şeyler sergileyecek diyebiliriz.
Hayırlı olsun diyelim biz
Cansu
Çok teşekkür
şimdiden.
Hanım, eee, dizide rol gereği aldatılan bir kadını oynuyorsunuz.
ederim. Sağ olun.
Daha önce başınıza geldi mi?
Hı. <laughs> Elbette.
Hani
<laughs> Tabii ki. Aynı tepki.
öğrendiniz bunu.
Tabii tabii ama tepkiler aynı değildir. Çok farklıdır. Yani e,
Ne yoluyla öğrendiğinizi peki öğrenebilir miyiz?
yok o kadarını nasıl söyleyeyim şimdi? Ama tepkiler aynı olmaz. Dinamikler farklıdır. Oynadığım karakterle benim tepkilerim farklıdır. Orada bir çocuğumuz vardır. Yani farklıdır ya. Ya şu an çok uzun bir konu bu. Burada girersem mevzuya çok zor çıkarız yani.
Ha, biz kısaca öğrenmek istedik sadece de.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tabii ki.
Peki, rica ederim.
Tabii buyurun.
Tabii ki.
Cansu Hanım, siz de.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Ne fark eder? Ne alakası var? Hayır.